Bu görüntüler bir sosyal paylaşım sitesinde gazeteci yazar Yılmaz Özdil adına açılmış hesaptan servis edildi.
Bütün gün çok gerildim, çok sinirlendim. Erdoğan'ın diyorsun teyze, ayıp ayıp. Ayıp, ben de Müslümanım, beş vakit namaz kılıyorum.
Görüntülerde izlediğiniz başörtülü kadın beş vakit namaz kıldığını, eşinin müftü olduğunu iddia ediyor ve Başbakan Tayyip Erdoğan'ı istifaya davet ediyor.
Benim kocam müftü, biliyor musun sen? Ki birinin olmak ne demek kadın, ne demek? Erdoğan istifa et. Ben namaz kılan bir insanım. Senin için beddua ediyorum. Müslümanlık senin tek elinde değil, biliyor musun? Kesinlikle değil. Ayıp ayıp. Benim kocam müftü diye sesini çıkaramıyor. Şalvarla dolaşıyor. Hayır efendim. Ben şalvarlı bir adamla evli olmak istemiyorum. Ben gayet Türkiye Cumhuriyeti'nde medeni toplum, medeni Türk toplumu istiyorum. Gayet de kot pantolon giysin dolaşsın. Hayır. Niye size yalakalık olsun diye. Onu da boşayacağım. Allah belamı versin.
on binden fazla kişinin yorum yazdığı, binlerce kişinin paylaştığı provokasyon amaçlı çekildiği anlaşılan bu videoyu deşifre ediyoruz.
Erdoğan'ın diyorsun teyze, ayıp ayıp. Ayıp, ben de Müslümanım, beş vakit namaz kılıyorum. Benim kocam müftü, biliyor musun sen? Ki birinin olmak ne demek kadın, ne demek? Hele de koskocaman bir adamın. Senin oğlun yok mu? Senin kızın yok mu? Damadın yok, kocan yok mu ya? Bize bize bir de utanmadan ahlak dersi veriyorsunuz. Gezi'deki çocuklara iftira atıyorsunuz. Yok efendim, yok efendim işediler oraya, yok efendim bilmem ne. Ben gittim gördüm, ben Türk'üm, Türk bayrağı için ölürüm. Erdoğan istifa et. Ben namaz kılan bir insanım, senin için beddua ediyorum.
Sosyal medyada olay olan bu görüntülerdeki kadın bakın gerçekte kim çıktı?
Müslümanlık senin tek elinde. Şöyle bir şey yaşadım ben. Her zaman şu söylendi bana ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nde gerçekten yüreğini ortaya koymuş, emeğini ortaya koymuş, gecesini gündüzünü kaybetmiş kadın arkadaşlarımıza sen önce bir kadın kollarında piş de bir görelim bakalım dediler.
Adı Gül Taşlı Cenal. İstanbul Bilgi Üniversitesi Radyo Televizyon Bölümü mezunu. Bir dönem Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'ün basın danışmanlığı kadrosunda yer aldı.
Soruyorum ben sayın milletvekillerimize, sizlere soruyorum.
Çeşitli basın kuruluşlarında muhabirlik, kadın programlarında da yapım asistanlığı yaptı.
Ben namaz kılan bir insanım. Senin için beddua ediyorum. Müslümanlık senin tek elinde değil, biliyor musun? Kesinlikle değil. Ayıp ayıp. Benim kocam müftü diye sesini çıkaramıyor. Şalvarla dolaşıyor. Hayır efendim. Ben şalvarlı bir adamla evli olmak istemiyorum. Ben gayet Türkiye Cumhuriyeti'nde medeni toplum, medeni Türk toplumu istiyorum. Gayet de kot pantolon giysin dolaşsın. Hayır. Niye size yalakalık olsun diye. Onu da boşayacağım.
Gazeteciliği bırakarak Balıkesir'in Burhaniye ilçesine yerleşen Gül Taşlı, bar işletmeciliği yapmaya başladı. iki bin on yılında C H P İlçe Başkanı Faruk Cenal'le hayatını birleştirdi. Gül Taşlı Cenal, Gezi Parkı provokasyonlarında da en ön sıralarda yer aldı.